Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, Galatasaray'da biliyorsunuz teknik direktör değişecek gibi gözüküyor. Seçim var. Galatasaray'ın başkan adaylarından Dursun Özbek'in Okan Buruk'la prensipte anlaştığını Sporsel'den sevgili Okan Koçuk zaten duyurmuştu. Okan'ı bugün konuk ettik. Bizi izlerken de beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız bizleri mutlu edersiniz. Sevgili Okan, Galatasaray'ın Okan Buruk'la, yani daha doğrusu Dursun Özbek'in prensipte anlaştığı haberini sen paylaştın. Kaynak sensin. Bize detay verebilir misin bununla ilgili?
Öncelikle herkese merhaba. Tabii ki bu haberi paylaştık. Hatta yoğun tepkilerle de karşılaştık. Zaten gündemde olan bir ismi yazmak, nabza göre şerbet vermek kolay iş gibisinden eleştirilere maruz kaldık ama sıkıntı yok. İsteyen istediği gibi eleştirebilir. Küfür hakaret olmadığı sürece eleştirilere karşı açığız. Gelecek olursak detaylara, dün Sayın Dursun Özbek <clears throat> Okan Buruk'la, Okan Hoca'yla bir görüşme gerçekleştirdi. 3 yıllık bir sözleşme teklifinde bulundu Okan Hoca'ya ve tarafların ilk görüşmesi gayet olumlu geçti. Hatta prensipte de el sıkışıldı. Yıllık 17,5 milyon TL alacak Okan Hoca.
TL bazlı anlaşma oldu değil mi?
Konu aynen TL bazlı bir anlaşma sağlandı.
TL bazlı.
Şu konuda özellikle bir noktaya değinmek istiyorum. Başakşehir'de Okan Hoca'nın TL bazında 3 milyon TL aldığını yazanlar ve vardı ve 17,5 milyon TL'nin çok fazla olduğunu söylüyorlardı ama Okan Hoca'nın Başakşehir'den ayrıldığı dönemle dönemki Euro kuruyla bu dönemki Euro kuru arasında ciddi fark var arkadaşlar.
Hı hı.
Hani bu konuda iki dönemi karşılaştırmak, kıyaslamak bence çok makul ve makbul değil. Buna dikkat etmenizi ben kendi adıma öneriyorum. Hatta Sayın Dursun Özbek 11 Haziran'daki seçimde seçilmesi durumunda teşekkür konuşmasında yeni hocayı resmen açıklamayı planlıyor. Böyle bir düşüncesi var. Hatta Dursun Özbek Sabah gazetesinden Mehmet Özcan'a bir demeç verdi. Hiçbir hocayla görüşmedik, anlaşmadık. Seçilirsek bu konuda adım atacağız gibisinden bir ifade kullandı ama zaten biz Burak Elmas'ın yaşamış olduğu o süreçten dolayı hiçbir başkan adayının şimdiden hoca konusunda bir resmi açıklama yapmasını beklemiyoruz zaten. Ya da anlaştık, seçilirsek o hoca gelecek demesini beklemiyoruz. Bu konudaki Hı hı.
Okan, şunu da araya sıkıştırırsan sevinirim. Şimdi haberin kaynağı evet sensin, tebrik ederim seni. Bu haberi yönetim tarafından mı yoksa Okan Buruk'un cephesinden mi aldın? Çünkü sosyal medyada bazı kaynaklar yok böyle bir anlaşma, bazıları da seni ve Sportsel'i kaynak gösteriyorlar ve anlaşma olduğunu söylüyorlar. Sen haber kaynağı, tabii isim vermen doğru olmayacak, etik olmayacak ama haber kaynağının neresi olduğunu söylersen izleyicilerimiz de ona göre yorumlasınlar.
Yönetim tarafından, yani Dursun Özbek yönetiminin yönetimi tarafından alınmış bir bilgidir bu. Yani kim olduğunu tabii ki burada söyleyemem. Yönetimin içinde midir, dışında mıdır, yönetime yakın bir isim midir? Bunu tabii ki söyleyemem. Etik değerlere saygısızlık olmaması nedeniyle. Ama bu haber doğrudur. Şu konuda Okan Buruk zaten gelmek istediğini, yani Galatasaray'ı çalıştırmak istediğini defaten söyleyen bir isim. Her röportajında, her demecinde bunun altını özellikle çizen bir isim. Dolayısıyla maddi konularda çok fazla da bir pürüz yaşanmadı. Hani Galatasaray Kulübü, yani daha doğrusu Dursun Özbek ne teklif ettiyse Okan Hoca tamam dedi. Muhtemelen Dursun Özbek 10 milyon TL deseydi Okan Hoca belki yine tamam diyecekti. Hani burada Okan Hoca'nın alacağı parayı eleştirmenin ben çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Okan Hoca herhangi bir meblağ belirlemedi. Yani şu paranın altında bir paraya çalışmam demedi. Hani böyle bir durum da yok. Dolayısıyla tamamen Dursun Özbek 17,5 milyon TL'lik bir teklif yaptı. Okan Hoca da kabul etti. Yani olayın aslı astarı aslında budur.
Peki, Okan Buruk, evet söyleyelim, prensipte Dursun Özbek yönetimiyle anlaştı. Zaten Dursun Özbek'in yönetiminde olan eski başkan adaylarından Metin Öztürk'ün de Okan Buruk'u istediğini biliyoruz.
Görüşüp büyük ölçüde anlaştığı bir isimdi zaten. Hani bu konuda bu Okan Buruk isminin, yani Okan Buruk haberinin niye tepki çektiğini ben anlamış da değilim.
Tabii anlaşmıştı zaten.
Hani Metin Öztürk Okan Hoca'yla görüş.
Bence doğru isim. Yani Okan Buruk bence doğru isim. Okan'ın yanında birkaç tane de iyi bir yardımcı olursa yabancı yerli, yabancı da istiyorum açıkçası. Belki işte Alman olur veya başka bir teknik ekip olur. Yanına yardımcı yabancı ve yerli.
Albert Riera'nın devam edebileceği söyleniyor Okan Hoca'nın yanında.
Çok doğru bir isim. Belki bu isimlerle daha başarılı olabilir. Şimdi Okan'la beraber tabii ki Dursun Özbek kazanırsa eğer başkan olacak. Eşref Bey kazanırsa yabancı hoca gibi gözüküyor. Arda Turan ismi konuşuluyor. Okan Buruk'un hoca olması durumunda yardımcı olabileceği. Bir de İspanya'da çıkan bir haber var Okan.
Bunu da biz söylemiştik.
Arda'nın Atletico Madrid'den altyapı hocalığı ile ilgili bir teklif aldığı da konuşuluyor. Ama Arda tabii ki önceliği her zaman Galatasaray'a verecek gibi.
Arda Turan'ın İspanya'dan, Atletico Madrid'den altyapı hocalığı, altyapıda çalışma noktasında bir teklif aldığı doğru. Ancak senin de az önce ifade etmiş olduğun gibi Arda'nın önceliği Türkiye'de kalıp Galatasaray'da çalışmak. Galatasaray'dan teklif gelirse altyapı için veyahut da yardımcı hocalık için kesinlikle düşünmeden Galatasaray'ın teklifini kabul edecektir. Atletico Madrid'e gitmeyecektir. Çünkü Arda'nın her ne kadar burada, daha doğrusu İspanya'da bir tanınmışlığı olsa da burada kurulu bir düzeni var, ailesi var, ufak çocukları var ve bu düzeninin çok fazla da bozulmasını şu aşamada istemiyor. Tabii ki ilerleyen yıllarda Arda'nın daha büyük hedefleri var. Kalburüstü kulüplerde çalışıp hocalık yapmak istiyor ama şu an için kurulu düzenini bozma niyetinde değil. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Hatırlarsan zaten hafta içerisindeki yayında, Cuma günkü yayında hatta Okan Buruk Arda Turan teknik heyetinin oluşabileceğini, böyle bir formülün üzerinde konuşulduğunu yine biz buradan duyurmuştuk.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu iddiamızın da arkasındayız. Onu da belirtmek isterim. <clears throat>
Okan Buruk'un da NTV Spor'a bir açıklaması var. Onu da söyleyelim. Onlarca teklif aldım. Fakat ben Galatasaray'ı bekliyorum. Maddi manevi bir beklentim yok. Galatasaray'ın hocası olmak istiyorum ve zamanın da geldiğini düşünüyorum diye NTV Spor'a bir açıklaması var.
Bu da benim haberimi doğrulayan bir açıklama bence.
Aynen. Seni tebrik ederim Okan Buruk konusunda.
Teşekkür ederim.
Bir diğer gelişmeye geçiyorum ki kulüp tarafından resmi olarak açıklandı mı bilmiyoruz ama aldığımız bilgiler Domenec Torrent'in futbolculara 4 Temmuz'a kadar izin verdiği gelen bilgiler arasında. Şimdi 4 Temmuz neden hani çok geç ve bir kriz, bir kaos olarak görüyorum bunu. Şöyle söyleyeyim. 5 Ağustos'ta lig başlayacak.
Lig başlayacak.
Siz hangi ara kondisyon yüklemesi yapacaksınız? Hangi ara hazırlık maçı yapacaksınız?
Hangi ara Avusturya'ya gidip kamp yapacaksınız?
Bunlar tabii ki bir süreç ister. Bu yüzden de bana göre 4 Temmuz çok uzun ve çok geç bir süreç. Yeni bir hoca gelmesi durumunda şunu söyleyeyim, çünkü Mayıs'ta bitti, yani 22 Mayıs bugün lig bitiyor. Sen 1,5 ay izin veriyorsun. Bu çok uzun bir süre. Bence yeni bir hoca gelmesi durumunda en geç 20 Haziran'da toplanması gerekiyor futbolcuların ki yeni gelen futbolcuların da takıma adaptasyon ve kondisyon yüklenmesinin yapılması lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Yurt dışı kampının da değişebileceğinin altını çizeyim ben burada. Hani Torrent'in verdiği, daha doğrusu hazırlamış olduğu kamp raporunda Avusturya olarak belirlenmişti yurt dışı kampı ama Okan Hoca'nın göreve gelmesi durumunda bu kamp programı değişebilir arkadaşlar. Bunu da özellikle belirteyim. Çünkü Okan Hoca İngiltere, İspanya gibi ülkelerde kamp yapmayı istiyor. Buradaki amacı da aslında şu, Avusturya'da dişimize, hani Galatasaray'ın dişine göre bir takım olmadığı için kamp yapan, İspanya'da, İngiltere'de kamp yaparak oradaki güçlü takımlarla hazırlık maçları yapmak istiyor Galatasaray.
Kesinlikle. Bunu da söyleyelim. Galatasaray'daki son gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz. Transfer gelişmelerinde an ve an konuşacağız, değerlendireceğiz. Okan Buruk da Dursun Özbek kazanması durumunda Galatasaray'ın yeni hocası olacak sevgili dostlar.
Son anda bir aksilik yaşanmazsa.
Tabii yine bir sonuçta ufak da olsa bir aksilik.
Sonuçta kağıda dökülmüş bir imza yok, sözleşme yok. Sadece prensipte mutabık kalındı. Sözlü olarak bir anlaşma sağlandı, el sıkışıldı. Sözlü olarak yapılan her anlaşmanın ilerleyen günlerde bozulabilme ihtimali olduğunu unutmamakta fayda var.
Peki sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izleyen herkese çok ama çok teşekkürler. Bizlere abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Canlı yayınlarda sorularınızı bekliyoruz sevgili dostlar. Galatasaray sezonu şu anda 12. sırada bitirmiş gibi sayabiliriz ama Hatayspor'un bu akşam maçı var. Hatayspor kazanırsa biz 13. sırada ligi bitireceğiz. Onu da dipnot olarak verelim. Bizi izleyen herkese çok ama çok teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.
Sarı kırmızılı günler.